Çocuklar, biz bugün Seymen kepçesini yıkıyor, Esila pandasını yıkıyor. Çok pislenmiş çünkü arabaları. Nasıl gidiyor yıkama çalışmaları çocuklar?
He?
Nasıl gidiyor yıkama çalışmaları? Seymen öyle yapma, hadi kepçeni yıka, kepçeni çok kirlenmiş.
Hayır. İstersen diyorum.
Evet. Hadi bakalım. Evet, oradan dök Esila. Çok kirlenmiş çünkü senin pandan.
Kim bilir pandamı?
Çünkü sen çok kullandın pandanı, kirlenmiş. Bak altı da çok kirli.
Oh,
Evet, Seymen de güzelce yıkıyor kepçesini.
mis gibi kokuyor. Bir kokuyor.
<laughs> Güzel mi kokuyor?
Evet.
Esila, senin nasıl gidiyor yıkama işleri kızım?
Böyle böyle böyle. Bunu da sonra dökeyim mi?
Tamam.
Bak şurayı atıyoruz.
Evet. Esila ama biraz alt taraflarını, oraları güzelce yıka kızım. Hayır hayır, fırçayla yıka. Abinden fırçayı al.
Anne burası da pis olmuş.
Evet, oraları sen yardım et kardeşine istersen. O senin kepçeni yıkamıştı.
Temizle suyumuz. Pis olmuş suyumuz. Pis, pis oraları.
Hadi bakalım. Hop, evet evet. Yıkayın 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 yıkayın.
Ah, su koyu.
Aferin. Seymen'in kepçesi gerçekten tertemiz olmuş çocuklar.
Pandayı yıkıyoruz burasını.
Evet, bir de onunla bir güzel yıkıyoruz. Esila suyu döküyor, Seymen fırçalıyor.
Evet, bunu da sonra dökeyim mi?
Hayır hayır, onu yavaş yavaş kullanın bence. Suyu biraz idareli kullanın anneciğim.
Oo.
Evet evet, öyle Seymen. Dur şöyle ben orayı dökeyim. Dur bir dakika, bir saniye.
Hayır, ben dökeyim hayır.
Yok, şu şekilde yapayım ben. Oo. Evet evet, suyu döküyoruz döküyoruz döküyoruz. İçindeki pislikler gidiyor.
Tamam, sonra dökeyim mi?
Tamam. Dök bakalım.
Ben. Aa!
Evet, temiz oluyor mu kızım şeyin, bisikletin?
Evet.
Koltuklarını da mı yıkıyorsun?
Evet. Bir de olur değil.
Çok güzel oluyor, çok.
Bunları ne de buluruz?
Evet, onu nasıl döküyoruz?
Biz bunları da buluruz.
Evet, hadi bakalım.
Sonra da buluruz.
Oralarını da yıka. Tertemiz olsun.
Bunu nereden aldın?
Onu evden getirdik.
Burada da diyor.
Evet, orada bir ayna var. O bizi görüyor, değil mi? Hadi yıka bakalım, hadi bakalım. Hava kararmadan çabucak yıkayalım kızım.
Hadi anneciğim. Aferin benim kızıma.
Bunu da böyle diyor.
Evet, aferin.
Okulun değil ama
Evet, evet, evet. Güzelce yıkayalım. Tertemiz olsun. Kafasını da yıkıyor Esila. Pandanın kafasını yıkıyor Esila. Ay çok güzel yıkıyor. <laughs> Pandamız tertemiz oluyor.
Onu kuruyor.
Sonra kurulayacak mısın?
Evet.
Aferin kızıma. Abinin kepçesi de burada kuruyor. Abin güzelce yıkadı kepçesini. Şimdi kuruyor.
Ben de abi tavsiyesini.
Evet. Sen bir daha mı yıkayacaksın?
Evet.
Hii, abin görmesin, kızar ama sana.
Yok abi ama ayrı bir tane
<laughs> Abi ağlıyor diye o yüzden mi yıkıyorsun?
Evet.
Evet, abine sürpriz yapacağız değil mi? Kepçeni tertemiz yaptık diyeceğiz.
Evet. Bu da vardı diyor.
Evet.
Bu da vardı diyor.
Ha, bir de su mu dökeceksin kızım?
Evet.
Hadi bakalım. Suyu da dökelim buraya. Onun içinde Esila böcek görmüş. Ama böcek yok aslında. Hadi dök bakalım suyu. Dök suyu. Şöyle yapalım. Ay su. Ay.
Şimdi biraz
<laughs> Şimdi bir daha doldur. Ay kepçemiz de kırılmış bizim. Getir. Su bir daha doldur.
Birazcık değil de kendim yapıyorum.
Evet.
Ama abi görmez.
Evet, abi görmez. Evet. Seymen bir de kocaman bir bisiklet yıkıyor. Bu da mı kirlenmiş Seymen?
Evet.
Ay bunun tekerleri ne kadar büyükmüş. O tertemiz oluyor değil mi? Bakalım. Yavaş yavaş dökelim. Hadi. Ay Seymen bu bisiklet de çok güzelmiş değil mi? Evet, tekerlerini de yıkıyor Seymen. Ay. Ay evet. Evet. Hadi.
Gel. Gelme bizim peşimize.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim. Hadi dök sen.
Sen de bizim peşimize.
Evet, temiz oldu değil mi Seymen? Evet, oralara da dök Seymen. Bak şuraları da çok kirlenmiş. Aferin. Tertemiz oluyor değil mi?
Kadını.
Ama hepsini oraya döktün. Şimdi diğer yerlerine ne olacak?
Ha?
Şimdi diğer yerleri ne olacak?
Başka.
Hayır, oraya basma. Ayağımız çok pis olur. Hani geçen gün de dedik ya pis olur diye.
Evet, Seymen bisikletini yıkadı.
Buraları da dök.
Kepçesini yıkadı. Kardeşinin pandasını yıkadı.
Ama Sıla nereye gitti?
Esila çünkü pandasını yıkadı gitti. İlayda'nın bisikleti de çok güzel oldu. Ha, aferin oğluma.
Ama buraları sadece pis oldu.
Evet, kepçemiz pırıl pırıl oldu Seymen. Artık çok temiz bir şekilde sürebilirsin kepçeni. Şimdi bunlar burada kurusunlar değil mi anneciğim? Hı? Kurusunlar mı?
Bunların burada suları
Evet, suları akıyor. Sonra kuruyacaklar değil mi?
koyacaklar. Biz bu arabalarımıza bineceğiz.
Evet.
Ama biz bunları sürmeyiz ki.
Neden? Şu Esila'nın pandasına da birazcık daha su döker misin? O sanki çok güzel yıkayamadı. Evet. Evet, koltuk tarafına da dökelim. Evet, aferin. Dök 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 dök. Hop, ay Seymen de ıslandı hep.
Bunları bütün dökelim.
Evet, onu şimdi dökeriz biz. Pis kalmış.
Burayı birazcık dökeyim.
Tamam. Bak şurası da pis kalmış birazcık. Oraya da dök anneciğim. Seymen. Seymen şuraya da dök anneciğim. Orası da.
Burası.
Evet. Evet, bak orası da temizlendi.
Ay.
Tozlar, pislikler gitti. Tertemiz olduk. Değil mi Seymen?
Ama bu sadece tekerleği kaldı.
Evet, tekerleği kaldı. Tekerlerine de yıka o zaman.
Oo.
Ay, bir tane de kedi geldi. Seymen sana yardıma geldi herhalde bu kedi. Sakın Seymen. <laughs> Hayır hayır Seymen. Gel buraya gel.
Aa, kedimiz kaçtı.
Kedi bize yardım etmedi değil mi anneciğim?
Ha?
Kedi bize yardım etmedi.
Gitti.
Evet. Gel oğlum. Gel biz işimize devam edelim anneciğim.
Bunu ne bunu?
Onunla ne yapacaksın?
Onunla Ladan'ın bisikletini
Evet. Yıka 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 yıka.
gitmesin.
Tertemiz olsun.
Bu kovalı bunu bitmesin diye bununla yap.
Evet. Bizim işimiz tamam.
Hayır, daha tamam değil.
Daha bitmedi mi?
Daha koltuklara boyaları kaldı.
Oo, bizim o zaman çok işimiz var daha değil mi Seymen?
Evet.
Aman tanrım, biz ne yapacağız şimdi?
Koltuğunda sonra yapıyor.
Kedi de gitti.
Ha?
Kedicik de gitti.
Kedicik de gitti. Yavaşça arabaları yıkayabiliyor.
<laughs> Aferin. Bakın çok güzel kuşlar var. Kuşlar uçtu. Evet, sürü halinde çok güzeller çocuklar. Bakın. Ah, ah, göremedik. Evet, bakın çok güzel kuşlar.
Anne sen kuşlar
Evet, kuşlar çok güzel çünkü Seymen.
Uçuyorlar.
Evet, uçuyorlar anneciğim.
Vay, güzel oldu kol.
Evet, İlayda seni çok sevecek. Bisikletini temizlediğin için çok mutlu olacak İlayda.
Diyecek ki, aa benim tekerleğimi kim yıkadı? Ben de dedim ki ben yıkadım.
Evet. Evet anneciğim öyle.
Ay kim?
Bir tane de köpek gördüm ben şurada çocuklar. Ay köpek gitti.
Köpeklerini
Tamam.
Daha işim bitmedi. Sadece bu yolaya kaldı.
Oralar mı kaldı? Tamam o zaman çocuklar, bizden size bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın.